Sağlık Bakanı Doktor Mehmet Müezzinoğlu, Edirne'de kahvehane ve meyhaneleri dolaşarak vatandaşların yeni yıllarını kutladı.
İyi akşamlar olsun. Şeref olsun. İyi misiniz? İyi akşamlarınız olsun. İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi seneler diliyorum.
Yeni yılda 710 ambulans daha dağıtacaklarını bildiren Müezzinoğlu, gazetecilerin partisindeki istifalarını sormaları üzerine şu cevabı verdi.
86 ambulans dağıtmıştık. Şimdi bu Ocak ayında 710 ambulans dağıtacağız. Ki 2002 yılında bu ülkenin toplam ambulans sayısı 634'tü. Bakanlığın bir yıl dolmadan bir yılın içinde dağıttığımız ambulans 1250. Toplam 630 ambulans, bizim bir yılda toplumun hizmetine sunduğumuz ambulans sayımız 1250. Bizim partimizle uğraşanların temel uğraşı alanlarından bir tanesi de partinin birliği ve beraberliğini bozmak adına olmuştur. Bu anlamda kurulduğumuz günden bu yana çok denemeler yaptılar. Bu denemelerde zaman zaman sayılı bir elin beş parmağını geçmeyecek fireleri sağladılar. Ama bütüne baktığımızda 11 yıllık bir iktidar, 364 milletvekili, 336 milletvekili, 326 milletvekiliyle 3 dönem meclise gelmiş bir siyasi partiden yine sayılı 3-5 arkadaşımız fire verebilir. Bunlar da bizim arkadaşlarımız.